Herkese yeniden merhabalar. Bugün yine çok güzel bir tarifle geldim. Buzluk poğaçası tarifi vereceğim. Böyle kıyır kıyır mis gibi nasıl yapılır, nasıl pişirilir bütün püf noktalarını vereceğim. Peynirli yapacağız ve hemen tarifine geçiyorum. Yoğurma kabıma aldım. İçine bir su bardağı süt ekliyorum. Bir su bardağı su ekliyorum. İkisi de ılık olacak. Böyle hani yoğurt mayalar gibi ılık olacak. Parmağımızı koyduğumuzda parmağımızın yanmaması gerekiyor. Hamurumuzun güzel mayalanması için bir yemek kaşığı dolusu şeker ekledim ve bir yemek kaşığı dolusu maya ekliyorum. Yani bir paket on gram maya ekliyorum. İyice çırpıyorum. Önce mayamın çözülmesini sağlıyorum. Daha sonra diğer malzemelerimi ekliyorum. Bir adet yumurta ekliyorum mayam çözüldükten sonra ve üç yemek kaşığı sıvı yağ ilavesi yaptıktan sonra tekrar karıştırıyorum. Sıvıları iyice karıştırdıktan sonra unumu ekliyorum. yedi su bardağı klasik su bardağı un ekledim. Unumu önceden hazırlamıştım. Onu da ekledim ve şimdi tuzumu da ekliyorum. Toplamda bir, çay, bir buçuk çay kaşığı kadar tuz eklemeniz yeterli olacak yedi su bardağı için. Ve iyice karıştırıyorum. Hamurumu yoğuruyorum. İsterseniz siz unu yavaş yavaş ilave edin. Kıvamına bakarak kulak memesi kıvamında bir hamur olmalı. E, o kıvama gelene kadar ununuzu yavaş yavaş ilave edin. Ayarını bildiğim için ben hepsini bir kere de döktüm. Hamurumu iyice toparladıktan sonra bir dakika boyunca yoğuruyorum. Kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi bunu mayalanmaya bırakacağım. Üzerine bir poşet geçiriyorum ve üzerini örtüyorum. Mayalanmaya bırakıyorum. Daha sıcak peteğin üzerine koyarsanız daha çabuk mayalanır. Malzemelerimizi ılık koyduğumuz için çok çabuk bir saat içinde mayalanmış oldu. Bir de hamur mayaladıkça daha da yumuşuyor, daha güzelleşiyor. Şimdi mayalanan hamurumu çıkarıyorum ve tekrar sadece bir dakika hamurumu e, yoğuruyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi hamurumu eller ellemez, yani hafif biraz toparladıktan sonra pürüzsüz bir hal alıyor. İkinci yoğurmada her zaman hamur daha güzel olur, daha pürüzsüz olur. Hamurumu bir dakika toparladıktan sonra böyle bezeler haline getirdim. on adet beze çıkaracağım bu hamurdan. Bezelerimi yaptıktan sonra üzerini örtüyorum. Poşetle kabuk tutmaması için üzerini örtüyorum. Bir taraftan da hemen açmaya başlıyorum. Bir servis tabağı büyüklüğünde parça, bezeleri açıyorum, yufkalar açıyorum, kenara alıyorum. Bütün bezelerimi açtıktan sonra diğer işleme geçiyoruz.
Çok kolay açılıyor, çok rahatlıkla açılıyor. Hamur dinlendikçe kendini salıyor ve ya ellediğiniz gibi üzerine oklava veya merdane ile hemen kendiliğinden süzülüp açılıyor. Çok çabuk açılıyor. on adet yufkamı bu şekilde açtıktan sonra hemen yağlıyorum. beş kat üst üste koyarak yağlıyorum. Siz isterseniz üçer üçer de yapabilirsiniz. İkişer ikişer de yapabilirsiniz. Ben beş beş yapacağım ki böyle e, mülfey hamuru gibi olsun. Daha böyle kat kat güzel olsun diye. Arasına tereyağı sürüyorum. Her bir katın arasına tereyağı sürüyorum. iki yemek kaşığı dolusu katı haldeki tereyağını erittim ve üzerlerine sürüyorum. Yani ölçerken tereyağını eritirken iki yemek kaşığı olarak eritirseniz iyi olur. Şöyle en üst katına sürmüyorum. beş yufka üst üste koydum. En üst katına tereyağı sürmüyorum. Matın üzerine aldım. Üzerine poşet geçirdim ve kenara koyuyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Kalan beş adet yufkamı da aynı şekilde yaptım. Aralarına yağ sürdüm ve beş dakika dinlendirdim. Dinlendikçe görüntüde gördüğünüz gibi hamur kendiliğinden açılıyor. Çok yumuşuyor ve böyle puf puf oluyor. Mayalı bir hamur olduğu için bir de kabarıyor. Bekledikçe kabarıyor. Hemen e, merdane yardımıyla böyle yufka açar gibi değil de üzerine bastıra bastıra görüntüde gördüğünüz gibi bu şekilde açmanızda fayda var ki her katı eşit olsun diye. Yoksa kenarları bazıları uzun oluyor, bazıları kısa oluyor. Onun için böyle hafif bastıra bastıra yufkamı açıyorum. Büyük bir yufka haline getiriyorum. Bu şekilde açtıktan sonra kenar kısımlarını kesiyorum. Ee, kesmek zorunda değilsiniz. Oraları da sarabilirsiniz. Ben kesip ayrıca onları örgü şeklinde yapacağım. Kenarları kestikten sonra böyle işaret koyuyorum. beş şerit halinde kesiyorum. Çok böyle dümdüz olmasına gerek yok. Çok muntazam olmasına gerek yok. Zaten sarınca hiçbir şey belli olmuyor. Gelişi güzel kesiyorum. Her birinin arasında dört parmak kadar genişliğinde olması yeterli olacak.
Hepsini bu şekilde kestikten sonra aralarına peynir koyuyorum. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ee, benim kullandığım tost peyniri. Tost peynirini rendeledim. Bu şekilde içine koyuyorum. Kaşar koyabilirsiniz. Tam yağlı peynir kullanabilirsiniz. Veya lor peyniri kullanabilirsiniz. Patates veya kıyma da olur. Yani elinizin altında bulunan malzemelerle yapabilirsiniz. Peynirlerimi dizdikten sonra böyle rulo halinde sarıyorum. Ve kenarında kestiğim şeritleri de görüntüde gördüğünüz gibi örgü yapıyorum. Bunu örgü haline getirdikten sonra aralarını kesiyorum. Böyle poğaça büyüklüğünde e, kesiyorum. Uçlarını da birleştiriyorum. Bütün yufkalarımı, poğaçalarımı bu şekilde yaptım. Tepsiye dizdim. Üzerlerini poşetle örttüm. İlk yaptım daha çok mayalanmış. İlk yaptıklarım daha kabarmış. Bekledikçe kabarıyor. Mutlaka dondurucuya koymadan önce on beş yirmi dakika böyle tepsi mayası verin. Ben aralarına diğerlerinden sıkıştırma, sıkıştırdım, sonra geri çıkardım. Aralarını açarak aynı şekilde üstü örtülü bir şekilde hiç ellemeden e, buzdolabına koydum. İki gün kaldı buzdolabında ve bu şekilde çıkardım. Bakın böyle e, buz tuttuğu için e, havaları sönmüş. Bunları pişirdiğimizde tekrar kabaracaklardır. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Hemen birazını poşetliyorum. iki adet poşet yapıyorum. Birazını da hemen göstermek için pişireceğim. Çok kolay, çok pratik oluyor bu dondurucu hamur işleri. Misafir geldiğimizde veya hafta sonları için çok iyi oluyor. İki poşeti doldurdum. Kalanı da hemen altındaki yağlı kağıtla beraber hemen tepsime koydum. Fırın tepsisine koydum. Yağlı kağıt fazla israf etmeye gerek yok. Aynısını kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ve poğaçaların arasını açarak fırınlayacağım. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi buraları böyle e, e, patlak patlak gibi oluyor, sönük gibi oluyor. Onlar mayalanan hamurun dondurucuda sönmesiyle alakalıdır. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi iki adet poşetimi alıp dondurucuya koyacağım. Geri kalanın üzerine de yumurta süreceğim. Yumurtanın içine bir tane yumurta sarısı ve içine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Bütün e, poğaçalarımın üzerine sürüyorum.
Fırını önceden ısıtmıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle önceden ısıtmıyorum. Fırın ve poğaçalar beraber ısınacak ki poğaçalarımız zaten kat kat olacağı için içi de yavaş yavaş pişsin diye. Şimdi yumurta sarısı sürdükten sonra üzerine susam ekliyorum. Susam isteğe bağlı, evde varsa ekleyebilirsiniz. yüz seksen derecede yavaş yavaş bu şekilde pişiriyorum. Buzlu olduğu için e, pişmesi biraz uzun sürdü. yirmi beş otuz dakika arasında pişebilir. Sizinki de öyle olabilir. O yüzden hiç sıkıntı yapmayın. Yani e, içi çiğ kaldı veya çok yandı diye korkmayın. Hiçbir şey olmaz. Bakın görüntüde görüyorsunuz. Hala çok sıcak. Puf puf oldu. Çok güzel oldu. İçine de istediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Kolay ve pratik oluyor buzluk e, malzemeleri. Her zaman dolabımızda bulunması gereken bir tariftir. Milföy hamuru gibi oldu. Böyle kat kat ve mis gibi poğaçalar yaptım. Siz de eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalımı büyütmemde bana yardımcı olursanız videomu dostlarınızla, sevdiklerinizle veya sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler olsun inşallah.